Herkese merhaba, ben Turkuaz Channel'dan Kürşat, yanımda Mert var. Left four Dead iki oynuyoruz. Selam ver Mert.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Hadi gel. Ben şey almadım, silah almadım.
Silah zaten bir tane var.
Çift alabiliyorsun. Almışsın zaten. Hadi gidelim. Sadece ikimiz varız. Hadi gelin lan.
Ben iniyorum. Devam et, devam et. Vur kapıya.
Bam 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 bam. Parçala parçala parçala. Tüh, çocuk. Ben bir tek Magnum gelirse alırım o tabancayı. Ben hiç öyle sevmem tabanca mabanca. Şunu alırım ben.
Tabancayla gireceğim bir de.
Yok, ben tabancasını almam. Selam olsun.
Bir de tabancanın sağ tuşuna basıyorsun ya, o güzel. Hani sağ.
Bunda da var. Bak bu.
Onda direkt gir ya.
Bu, e, bu arada arkadaşlar e, bu normal skinleri değil. Resident Evil dört skinleri yükledim Steam'den. Ücretsiz zaten, yapabilirsiniz kendinizi. Farklı yani biraz.
Bana bir yardım, bana bir yardım.
Neredesin?
Balkon.
Geldim. Oo Jackie.
Eyvallah.
Hadi gidelim. Ortadan devam et. La oğlum ortaya gelin la. Tek bıraktınız beni.
Geldim geldim. Şu kusmuk ne işe yarıyor diyor bu umur kusmu?
Ee, atıyorsun kanka onu. Nasıl diyeyim? Kime işlediyse Boomer kusma gibi etki yapıyor. Zombiler gidiyor onu dalıyor.
Yürü git.
Aa bak attım. üç kişiye birden. Şimdi zombiler gelecek, onları da alacak. Keşke atmasaydın şimdi.
Aa güzelmiş.
Boşuna, boşuna gitti.
Denemek için attım ya.
Haydi. Çıkıyorum ben. O Boomer. Vur vur vur. Kustu lan.
Ben öldürdüm de bana da kustu arkadaş.
İtip öldürecek. Oo geliyorlar.
Ben giriyorum.
Yürü, ben göremiyorum ki önümü.
Ben de şu an göremiyorum.
Arkadan önden cibri cibri şak şak şak. Çok kötü yaptılar beni. Savrulmama olayı kötü olmuş bu oyunda mesela. Zombi sana koyuyor, sen hala sabitsin.
üç çıkar belki ya.
üç çıkar. Bence çıkar. Takip etmek lazım. Evet, takip etmek. Takip edeni of ne güzel uçtu lan kafan. Takip edeni takip edelim.
Hadi aşağı iniyoruz ya.
Burada gel şunu al.
Neyi?
Burada şey var, alarmlı bomba var. Şurada.
Hani?
Hadi. Bunun ne işe yaradığını biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Hı. Ne haber lan Kürt? Baba. Hı, Jackie. Aleve çekebilir. Aleve çekecek. Hı. Kimde adrenalin var lan? Mertcan adrenalin çarpmış ya.
Kullanmadım.
Kullanma daha. <gasps> Bu ne lan?
O ne?
Kapıyı bir açtım, alev çıktı üstüme. Siz balkondan gelin.
Aşağı. Zombi aşağı attım.
Aha benim silah. Ver.
Bıçak mı?
Ha Haydar.
<laughs>
<laughs> Bu benim silahım oğlum. Nasıl? Neredesin? Lan! Aha! Aa, Nick'e bak. Nick bana yapışıyor.
Eyvallah Nick kardeş.
Biz buradan gelmemiş miydik?
Def bir şey bir şey al diyor bana.
He?
Şunu alsana.
Onu alamıyorum. Nick alabilir ama. Nerede bir şey?
Hadi o zaman. Burada bir şeyler patlıyordu sanki ya, ben öyle hatırlıyorum.
Devam devam devam. Asansöre bineceğiz. Aşağıda böyle değişik bir pis mekana gideceğiz. Orada ne var? Molotof mu var? Aa, aspirin al. Küllüğe koymuş pezevenkler.
Hani molotof?
Aspirin.
Gelin hadi ya.
Asansör bulmamız lazım.
Buradayım, ar-, bu, bu asansör burada. Arkanda yani orada. Gelin şuraya da.
Az yardım et de. Gelek oraya.
Bomba atayım ben bari.
Atma atma atma.
Tamam atmayayım, gel de.
Lazım olacak.
Gir.
Bas düğmeye bas.
Oh be.
Şimdi buraya sis basacak.
Aynen işte öyle bir şey olacaktı, hatırlıyorum.
Evet. Abi Rochelle'de memesine güzel. Bakabilir miyim? Bayan.
Rochelle.
Sende nasıl gözüküyor bilmiyorum.
İşte bak, bana bir şey olursa sana Nick şey verecek, can verecek, bana Rochelle verecek, hani anladın mı espriyi? Espri de yani.
Yok oğlum, E A E G S. Erkek adam.
Erkek.
<laughs> Sana bunu söyleme. Heh. Aç kapıyı aç. Aban aban aban.
Çok zorladı. Aha. Vallahi silah. Gel buraya gel.
Al onu. Onu ben de alırım. Severim bunu.
İşte ben burayı hiç sevmiyorum ya.
Ben de. Şu an ben hiç, hiç kim göremiyorum. Ve oyunun sesi neden kapalı bende?
Ben şuna bir bomba atayım da şurası bir dağılsın ya.
Sen beni korusana. Beni bir koru. Ses. Şey çok az.
Gelin. Hızlı gelin.
Ne oluyor lan benim ekrana? Sen yolu biliyor musun?
Allah Ekber. Bilmiyorum ki.
Burada. Değil. Ne aldın lan sen?
Devam devam ya. Ben de bilmiyorum yolu.
Oğlum ateşin olmadığı yerden uçacağız işte ya.
Adrenalin var. Nick gel al lan.
Hacı buradan değil. Oradan galiba. Başka yer yok.
Nerede? Oradan oradan ya.
Ya buradan gidecek yer yok.
Buradan mı?
Ha şöyle kapının üstünden zıplayınca gidiliyormuş demek.
T P'leniyorum ben. Oğlum üçünüz de gittiniz, ben tek kaldım burada.
Şu de şunu alsanıza ya.
Neyi? Hı.
Def bilmem ne tür.
Geldim lan.
Nick şunu al Nick.
Nereden geçtiniz siz?
Zıpla masanın üstünden.
Hı.
Şunu alsana şunu.
Yandım. Neyi? Aga buna gerek yok ya.
Def bilmem nesi.
Ve benim şey...
Hayır al yere koy. Ha bu şey pardon, canlandırmaydı pardon. Alma alma.
Canlandırma bu elektroşok gibi bir şey.
Bana bir şey sıkıyor ya.
A- aleve düşmüş. Ben zombileri göremiyorum. Selam zombi kardeş.
İnşallah kasmıyordur bilgisayar.
Ve bana kasmıyor. Yani oyun kasmıyor, videoda kasmaz bence. yirmi beş F P S şu an.
Ben yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Oh be.
Nereden gidiyoruz ya? Oradan mı gideceğiz?
Yardım, yardım, yardım.
Heh, hele şükür insan gibi bir yer. Ama zombiler var.
Roşel bana bir can bas ya. Roşel.
Se- Lan kendine bassana can.
Bana bir bana bir can bassana.
Roşel verme ona.
Eyvallah.
Can paketini. Verme ona. Bana ver.
Verdi valla. Eyvallah.
Bastı mı lan?
Bastı valla.
Kahpe.
Hadi gelin eve ya, uğraştırmayın adam.
Ha sığınak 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 gir. Kanka dur. Kapıyı kapat.
Tamam.
Heh. Kapıyı kapat.
Zombi kardeşler gelecek misiniz?
Yap. Bitti.
Lan en kötü benim ha.
Bak yakın dövüşte beni geçen yok. Hatta hepiniz sıfır olacaksınız büyük ihtimalle. Yep.
Yakın dövüş. E, yakın dövüşen bir sendin çünkü.
Fatih gelsin, Fatih çekeriz diğer bölümü. üç kişi.
Aynen.
Çünkü o benzin doldurma mekanı falan vardı ya.
O zor ya.
Hatırlıyor musunuz? Bir ara geçemiyorduk oraya. <laughs> Ne oraya?
Hala geçemiyorsun.
Yok lan, geçiyoruz rahat. Yani Fatih'le ben iki kişi çok rahat geçiyoruz.
Hadi ya.
Fatih çıkıyor yukarı. O elemanlarla.
Aşağı atlıyor, sen dolduruyorsun.
Aşağı atıyor, tak ben dolduruyorum ha. Tak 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 tak. Hadi sıkıldım ha. Geç.
Geçti şu an. Benim silahım iyi ya.
Geçmedi ben de.
Ben de geçti.
Heh. Tabii ki de pompalı. Sorduğun soruya bak. Ne var başka? Bir şey yok değil mi? Orada ne var? Tuvalet mi orada? Pırt. Burası ne gereksiz bir oda. Şuna bak. Minecraft olsa chest koy diyeceğim.
Hadi çık ya.
Hadi çık dışarı.
Chest odası olmuştu.
Chest room. Ben yine tabii şeyimi aldım. Haydar'ımı. Gelin lan Haydarcılar. Siz Haydar'ı özlemişsiniz.
Oo dur dur, bıçak geldi, bıçak. En sevdiğim.
Bıçak mı? Katana mı var lan?
Bu bu.
Mert. Şu sen Mert gel gel.
Neredesin?
Katana almışsın işte.
İşte bıçak.
Gel gel. Oğlum uzaklaşma ha bizden.
Dur oğlum, bir şey buldum lan.
Ne?
Oğlum bunu ilk defa buluyorum ha.
Neyi? Katanayı mı?
Bak bak bunu bunu. Bak şimdi bak.
La hay atma atma sağa sola. Biliyorum oğlum ne olduğunu.
Ben ilk defa buldum bunu.
O lazım. Yakın düz. Aa Hunter. Hunter beni aldı. Help me please. Eyvallah. Tükürdü yenge tükürdü. Kaç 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 kaç. Düştüm lan.
Güzelmiş bu ya, ben bunu harcarım şimdi.
Rochelle beni kaldırıyor ya. Huu.
Helal olsun Raşel kardeşim.
Can bas. Can bas can. Şş, kız. Kız. Abi bana Nick niye basıyor ya?
Dikkat et şu dilli arkadaş.
Bana Rochelle bassın ya. <laughs> Rochelle.
Aa dil attı bana ha.
<laughs> Oğlum öldü falan. <laughs> Oh shit.
Oğlum kendimi polis gibi hissettim ha.
Niye?
Biber gazı atıyor gibi.
<laughs> Aynen aynen. Aa burada balta var ama hiç sevmem.
Bak şimdi bak, biber gazı atıyor.
Bak. Bak lan ne yaptın? Kanka cadı var, cadı yat cadıya. Hadi götün yiyorsun cadı yat.
Kaç lan kaç.
Mertcan <laughs> yarraydı ya.
<laughs> Cadı kardeş.
Kaç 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 kaç.
Anam geliyor. <laughs>
İndirdik. Kodumun travesti kılıklısını.
En çok şeyi ben verdim ha, zararı.
<laughs> He?
En çok zararı ben verdim ona. Cadıya.
Abi burada pompalı olurdu genelde.
Bak gör.
Neyse bunu alayım. İşte benzin var. Tüp vardı bir ara. Adrenalin var. Alın.
Biz buraya niye girdik?
Devam ediyoruz. Buradan gidiyoruz. Senaryo.
Ha.
Bak bak fantazi. <laughs> Mal yaktım gelmez.
Lan geliyor. E biz şimdi nasıl geçeceğiz?
Gel ya abi takip et ya.
Ha, arka taraf.
Vur. Aha pompalı. Adrenalini çak.
Biber gazı.
Aspirini al. <laughs> Biber gazı demişim ama. Adrenalin çaktım şey oldu. F P S'i düştü lan.
O zaman adrenalin şey yapma bir daha içme.
Aynen. Hem bende biraz ping de var.
Kitlesel toplanma, kitlesel toplanma, biber gazı.
Buyurun efendim.
Çık.
Charger olması lazım. Aha katana var. Yenge tükürecek ha, dikkat edin.
<laughs> Tü- Tükürdükten sonra dikkat edin diyor adam ya.
Tükürdü mü? O oraya nasıl tükürdü lan?
Tükürür o. Lan oğlum.
Gelsenize yukarı lan.
Haydar'ı niye almıyorsun?
Ben katanayı aldım bak.
Tamam.
Hadi gidelim. Şurada yenge var.
Hani?
Spitter yenge. Pembe donlu yenge. İçeri girdi. Bak. Aman çocuğu.
Ya. Senin ben gazını
Ölüsüne bak onun. Bana can basacak var mı? Roşel.
<laughs> Roçel.
Selam yenge. Bak yenge diyorum. O aga. <laughs> Videoda bak, buna iyi bak.
Bir ba basışı basışı farklı değil mi?
Yok lan. Frikik verdi.
Hacı şunu.
Adrenalin <laughs> yok bana, bana yasak.
Bu ne? Aha, molotof. Beyler molotof aldım. Dikkat edin.
Bende şey var, alarmlı bomba var. Aa bak burada kullanacağız onu. Tabii ki de M dört. İçinde ne var? Aspirin var. Ben aspirin çaktım, onu aldım. Bak ne yapacağım. Hop şunu al. Ne yaptı? Oha tank. Tanka molotof at. Tank bende arkadaşlar tabi Resident Evil. Ee, farklı olarak tankı da ekledim. Farklı bir skinli var da ne koydu be ayı.
Şimdi kitlesel dolaşım.
Böyle arkadaşlar. Shrek. Aha boomer. Bir şey kısıştı üstüme. Abi ne oldu ya?
Beyler yardım, beyler.
Hunter mı o?
Yardım.
Ne oldu oğlum bunlar?
Selamın.
Ben düştüm lan. Abi Fatma Gül time. Aha Mertcan öldü.
Abi sana şöyle söyleyeyim.
<laughs> Bekle seni canlandıracağım kanka.
Bunlar bunlar açık açık tövbe.
Tuvalet gibi bir yerlere canlandırılıyor sanırım.
Oğlum ben sana dedim defribit şeyini al diye.
Jackie.
Ben bo derken boşuna demedim.
Kanka vallahi şeyi aldım. Cam paketi lazım. Cam paketi daha önemli şu an.
Ulan benim şey biber gazı atıcı gitti değil mi lan?
<laughs> Biber gazı atıcı. <laughs> Gitti gitti. Sen beni izle. Seni canlandıracağım bir yer olması lazım.
Hacı ben ben sekiz canlıyım ha, ölmem öyle.
Gir. Yok ya, bir tuvalet gibi bir mekan vardı. Orada çıkaracağız seni.
Tuvalette doğarım ben. Öyle deme.
Ne haber lan?
Kes şunları. İşte buraya bir biber gazı giderdi ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Başlat.
Evet arkadaşlar döndük. Geldim gittim bir şeyler. Aha cadı var. Kanka biber gazını yolla.
Dur dur bırak.
At biber gazını sen. Ben yakacağım onu.
At biber gazını.
Biber gazı atıldık, kaç. Kaçın beyler, kaçın.
<laughs>
Biber gazı.
Biber. Aha! Bana niye vuruyorsun gerizekalı karı?
Biber gazı, biber gazı.
Kanka öldüm. <laughs>
Oğlum biber gazı sıktık o kadar.
Ben en çok zararı ben verdim ama.
Oğlum ben çok biber gazı sıktım ondan. Neyse zaten dok-, do-, dokuz gaz bir şey kaldı.
Zaten canım yoktu. <laughs>
Aşağı sıkıldı.
Yaptığınız gösteri yasal değildir.
Aynen, lütfen dal. <laughs> Ya bu bölümü hiç sevmiyorum.
Aa ye. Sen burayı biliyor musun?
Biliyorum, şimdi kola getireceğiz bu şerefsize.
Ye. Ama burada can paketi yok. Lazer takayım hemen. Aga can bulmam lazım.
Lan cephane yenilense çok tatlı olur ya.
Aha can var. Can var. Can var. Can var. Can. Rochelle.
Nişi ben...
Rochelle'e can basın lan.
Dur ben şimdi adamla konuşacağım.
Dur lan hemen gitme.
Ben konuşuyorum adamla.
Rochelle can basmış mı?
Oğlum ben şey mi yapsam acaba ya, silah mı alsam yeni?
Bak bak şunu al.
Ya da ben bu biber gazıyla takılıyorum.
Şunu al şunu şunu.
Dur şimdi, şimdi geri geleceğiz de.
Çok sağlam. Ben geri gelmeyeceğim. Niye geri geliyorsun oğlum?
Oğlum buraya, buraya geri geleceğiz. Kola getireceğiz buraya.
Buraya getirmeyeceğiz. Buraya getirmeyeceğiz oğlum. Kanka cam paketi var.
Neyse ya ben biber
Gel onu al.
Nerede?
Burada. Adam alacak çabuk.
Rochelle ananı.
Burada.
Hani?
Aha lan. Fener tutuyorum.
Şerefsiz. Neyse ben biber gazını bırakıyorum.
Oo bak bak bu benim silah kanka. Şu şu.
Ben şunu alayım da. Hangisi?
Bak bunu kanka tavsiye ederim.
Bu. Hangisi?
Bu.
Bu.
Sıkıyorum şu an ya.
Ha aşağı. Oo ikili oluyor mu lan bu?
Yok ama abi çok sağlam. Magnum.
İlk silah hangisini alayım?
Ben bunu aldım. İlk silah kırk yedi aldım ben, sen bilirsin.
Olur. M dört A bir alayım ben.
M dört A bir. Dağlı. Lazer taktın mı?
Hı?
Lazer. O adam bana takmış lazer.
Bak. M dört A bir aldım oğlum.
Hazır mısın kanka?
B, B dört üç. Şimdi alarm çalacak.
Bende B dört iki var. Koru beni, koru beni. Ben direkt kolaya gidiyorum.
Ben içeceğim lan kolayı.
Ama biz içmiyoruz. <laughs> Mardin'de.
Adam kola için bizi nerelere getirtti ya.
Geri zekalı inip alsın.
Gel gel yürü.
Kimse yok anasını satayım.
Yürü yürü.
Adrenalin var.
Neredesin sen ya?
Adrenalin al. Kanka ismimi görebiliyorsun. Şunları indirin siz, ben.
Yalnız şu adam gelmeseydi iyiydi. Ha, charger'mış lan.
Charger.
Hadi hızlı gel, bu siren bitmeden öl olmaz yani. Bunlar devam edecek.
Kanka önümü önümü açmıyorsunuz ki gideyim ben.
Sağa bas, sağa bas.
Asiti kaçtı oğlum bunun. Abi çabuk çabuk vurun şunları ya.
Pipe bomb.
Ulan illa her şeyi ben mi yapacağım lan?
Pipe bomb attım ileri. Hızlı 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 hızlı.
Nerede lan? Kola nerede?
Kolayı al getir.
Kanka arkamdakileri indir. Beni vurmadan. Öndekileri temizleyin lan.
Oğlum siz nereden çıktınız lan?
<laughs> Analarından. İndir indir indir.
Yürü yürü yürü. Tamam rahat, gelen yok.
Şu az soğuk olsun.
Nereye gidiyorsun?
Don Donsun ya, soğusun diye şey ettim de. Buradan bayağı gelmesi lazım. Gelmedi lan.
Yolla aşağı. Al lan kolanı.
Bak şimdi bak, patlama olacak. Şu patlayacak. Bak. Madem öyle bir silahın var, kola almaya kendin gitsene.
Dur ben silah alayım kendime aşağıdan.
Tekrar mı geç? Aa, Charger.
Ananı avradı. Ben kendi silahımı geri alırım kardeşim. Gelin hadi.
Abi neredesiniz siz ya?
Ben buradayım.
Çabuk gelin abi, ben tek kaldım burada.
Oğlum siz nereden çıktınız lan? Artık daha dik artık daha dikkatli kullanıyorum.
Fatma Gül oldum. Fatma Gül, Fatma Gül hadi. Benim mermim bitti lan. Az kaldı. Oha şuna bak. Haydi gidelim.
Bak ne aldım.
Ne?
Buradayım buradayım.
Vay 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 vay. Adam ilişki yaşayacak onun.
Dur bir sıkayım lan, özlemişim.
<laughs> Boomer.
Splitter'ı da ben aldım ha.
Split. Burada bir tane araba vardı. Alarmı falan çalıyordu. Aa şurada sığınak vardı.
Aman aman. Aman aman arabalara dokunmayın.
Ben basmayacağım onu ya.
Ölün lan. Lan sizi var ya öldürürüm ha.
Kız lan.
Hadi gelin sığınağa ya.
Şunu sen al. Gel. Yanıma gel.
Oğlum ben sığınağa girdim, sığınağa. Gel.
Lan gel şeyi al lan. Alarmlı bomba var. Ben alıyorum o zaman.
Oğlum ben kapıyı tutuyorum.
Tamam geliyor.
Son üç. Son vurayım bari.
Nereye attın lan?
Oğlum en son atışımı sana gelsin.
Bak arabaya mı atacaksın?
Bitti.
<laughs> Hunter'ı öldürdün lan. Aa ben öldürmüşüm. İstemeden birini öldürdüm.
Helal olsun.
O karı nerede? Yeri, herkes içeride mi?
Evet.
Yeah, that's my nigga man.
Rochelle.
Kanka bu rahat otuz otuz beş dakika olacak.
İki bölüm yapacaksın artık.
Öyle yapacağım.
Devam ya, şu üç ilk üçü bitirelim de.
Hmm, şu bitsin ya. Sinir. Kanka bir cızırtı geliyor senden.
Neden?
Bilmiyorum. Gibi bir şey geliyor. Ses ver bir.
Ses deneme.
Tamam.
Peki.
Sesini kıstım biraz. Cadıya en çok hasarı kim verdi? Tabii ki de ben.
Ben o kadar biber gazı attım.
Cadı da travesti gibi bir şey ya.
Ben ona o kadar biber gazı attım.
Ben hem yaktım onu hem pompayla tak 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 koydum böyle. Pata pata pata. Pata pata pata. Aha karı beni iyileştirdi lan.